Şimdi güzel
İnegöl Süt Üreticiler Birliği Başkanı Şaban Çetizli süt fiyatlarıyla ilgili açıklamalarda bulundu.
konusunda bakanlığımızla olsun, birliklerimizle olsun, üreticimizle olsun devamlı tartıştığımız bir konu. Gündemde olan bir konu. Dolayısıyla Türkiye'de süt üretimi büyük işletmelere dönmeye başlamıştır. Ufak işletmeler, üçer beşer işletmeler azalmaya başlamıştır. Bunları geçtiğimiz yıl içerisinde değerlendirmesini sizlerle de beraber yapmıştık. İl müdürlüğümüzle de beraber yapmıştık. İlçe müdürlüğümüzle de beraber yapmıştık. Küçük işletmenin bittiğini, büyük işletmenin çoğaldığını, dolayısıyla verimin de arttığını ama tüketimin azaldığını bunların tartışmalarını yapmıştık. Benim tabii ki acizane bir birlik başkanı olarak teklifim şuydu. Devletin her kurumunda öğlen yemeklerinde yüzer gramlık yoğurt yaptırsın, her yemekte mecbur koysun dedim. Tüketime katkı sağlar dedim. Dolayısıyla e, süt arzı olunca, vatandaşımız da süt alışkanlığı olmayınca, biliyorsunuz bundan sekiz on sene öncelerde kahvelerde, bazı kahvelerde daha doğrusu süt bulurdunuz içmek için. Biz de İnegöl'de süt birliği olarak çok çalışma yapmıştık ilçe müdürlüğü belediye olarak. Ama maalesef insanları alıştıramadık süt içmeye, yoğurt yemeye. Tüketim az olunca, talep çok, e, süt e, üretimi de çok olunca arada bir boşluk doğuyor. Bir de bunun etkeni olan ikinci bir faktör, ana faktörlerden bir tanesi de Türkiye'de hayvanlarımızın, işletmedeki hayvanlarımızın aynı zamanlarda doğmasından, tohumlamaları aynı zamana denk geliyor ve doğma. Bu da ne oluyor? Ee, Şubat ayından itibaren doğumlarımız başlıyor. Dolayısıyla süt çoğalmaya başlıyor. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran aylarına kadar bu süt böyle yüksek seviyede devam ediyor. Tabii ki böyle olunca da e, kış sezonunda da tüketim az olduğundan, e, vatandaşta cebinde darlık olduğundan dolayı alım gücü zayıflıyor.
Savaşlardan dolayı ihracatın düştüğünü ifade eden Çetizli, bir şey satamıyoruz, dışarıya pazarlayamıyoruz, yeni pazarlarda bulamıyoruz, bu da bir dert diye konuştu.
Bu sefer tüketim olmayınca depolarda ürün birikmeye başlıyor. Sanayici kendine göre haklı olarak pazarlayamıyorum, tasfiyat yapamıyorum, sıkıntı var diyor. Bir de e, gerçekten bu şurası doğru. E, etrafımızdaki savaşlardan, savaşlardan dolayı e, ihracatımız düştü. Ya satamıyoruz bir şey, dışarıya pazarlayamıyoruz. Yeni pazarlarda bulamıyoruz. Bu da bir dert. Yeni pazarlar bulamayınca şişkinlik yarattı. Şişkinlik yaratınca sanayici çareyi buldu, süt fiyatını düşürmekte. Bugün Türkiye genelinde <clears throat> baktığınızda İzmir taraflarında dokuz liraya, dokuz kuruşa, e, dokuz buçuk kuruşa süt satılıyor. Kurumlar oluyoruz.
Bursa ve İnegöl'de de süt fiyatlarında düşüş yaşandığını aktaran Çetizli şunları söyledi.
Bilhassa üreticiler oluyor. Şimdi bu böyle devam ederse, şimdi bizimle Bursa'da düne kadar bir şey yoktu. Şubat birden itibaren e, bir nokta on beş kuruş olan süt bir nokta sıfır beş kuruşa düştü.
Yani eski parayla anlayacağımız dilden bin yüz elli liradan bin elli liraya düştü. Almıyoruz diyorlar, alamayacağız diyorlar. Biz de pazarlarda ondan birbirimize rekabet ederken malımızı satamıyoruz diyorlar. Ama ben dün tereyağı aldım, dün, dün pazar halinde tereyağı aldım. Yine yirmi dokuz liraya çıkmış. yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi sekiz liraydı. Yine zam gelmiş. Peynirlere zam gelmiş. Her süt ürününe zam gelmiş. E kardeşim sen bir yandan zam yapıyorsun, bir yandan da sütü düşürüyorsun. Biz de bu üretici olarak ve kurum olarak haklı şekilde tepki gösteriyoruz. Ama sanayici de kendine göre gerekçe buluyor. Benim diyor cereyanım arttı diyor, maliyetim arttı diyor, girdi maliyetim arttı, sigortam arttı, işçimin maaşı arttı diyor, ben nasıl üreteceğim diyor. E kardeşim sanayiciyi de ben koruyacak halim yok. Bu durumda olan ne oluyor? Yine söylediğim gibi üretici oluyor.